Merhaba arkadaşlar. Kırınım sorusuyla devam edelim. Arkadaşlar sorumuzda dalgalar bir aralıktan geçerken kırılıma uğramaktadır. Engeli geçen dalgaların doğrusal olması için. Arkadaşlar doğrusal olması demek kırınımın olmaması demek. Normalde kırınım şartımız dalga boyunun yarık aralığından büyük veya eşit olmalıydı. Şimdi bunun tam tersini istiyor bizden arkadaşlar. Burada dalgaların doğrusal olması için hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar birinci öncülde dalgaların geçtiği aralık büyütülmeli. Arkadaşlar sağ taraftaki yarık aralığı büyütülürse bakın omega dalga boyundan büyük bir hale gelirse arkadaşlar bir kırınım gözlenmez. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncülde leğendeki suyun derinliğini azaltmalı. Arkadaşlar derinlik azaltılması demek dalga boyunun küçültülmesi demektir arkadaşlar. Sol taraftaki dalga boyu lambda ifadesi daha küçük hale gelirse bir kırınım gözlenmez arkadaşlar. Üçüncü öncülde dalga kaynağının frekansı azaltılmalı. Arkadaşlar frekans sadece dalga sayısıyla alakalıdır. Kaynakla alakalı bir şeydir. Dalga boyuna veya yarık aralığına etki etmez. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız D seçeneğinde. Arkadaşlarım iyi çalışmalar diliyorum.